Galatasaray'da bir yıldız transferi daha gerçekleşiyor. Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan Manuel Akanji, an itibarıyla sarı kırmızılı kulübe evet dedi ve görüşmelerde son aşamaya geçildi. Galatasaray'da transfer sezonu heyecanı devam ediyor. Gelecek sezon için ciddi planlamalar yapan Galatasaray, Manuel Akanji ile de resmen söz kesti. Galatasaray'da yıldız transferi, imza için son viraj, Galatasaray'da Manuel Akanji ile yapılan görüşmeler olumlu geçti. Galatasaray'ın yıldız stoper olarak Davinson Sanchez'in yanına düşündüğü Manuel Akanji, sarı kırmızılı takıma evet dedi ve Süper Lig'de oynamaya olumlu yaklaştığını belirtti. Halihazırda Manchester City tarafından da gözden çıkarılan Manuel Akanji'nin, son kritiklerinde tamamlanmasıyla birlikte kariyerine Türkiye'de devam etmesi bekleniyor. Galatasaray'da Manuel Akanji transferi için maaş engeli, Galatasaray'da oynamak istediğini söyleyen ve 7,5 milyon euro maaş ile hemen imza atabileceğini belirten Manuel Akanji'ye, sarı kırmızılı yönetimden onay çıkmadı. Şu andaki planlamalarda, Manuel Akanji için böyle bir maaşın söz konusu olamayacağını ifade eden Galatasaray, yıldız stoperin indirime gitmesiyle birlikte hızlıca el sıkışabilecekleri mesajını verdi. Futbolu bırakacağım demişti. Geçtiğimiz dönemde maç sayısını eleştiren Manuel Akanji, FIFA ve UEFA maç programını sürekli arttırıyor. Oyuncuları da düşünmeniz gerekiyor. Sıkı çalışıyoruz belki ama biz de insanız. Bizim de bir canımız var. Bu gidişle ben de 30 yaşında futbolu bırakırım, demişti. Galatasaray'da oynamaya hazırlanan yıldız savunmacının performansı. Galatasaray'ın transfer listesinde en başta yer alan Manuel Akanji, geçen sezon Manchester City ile 40 maça çıkmış ve 3131 dakika süre almıştı. Sıkça sorulan sorular, Manuel Akanji'nin kaç yıllık kontratı var? 30 yaşındaki stoperin, İngiltere deviyle 2027 yazına kadar sözleşmesi bulunuyor.